Güneşli bir günden herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün karşınızda da değişik bir ürünle varım. Karşınızda yer fıstığı ezmesi espresso. Espressolu yer fıstığı ezmesi. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Evet, güzel bir ürüne benziyor. Ee, bunu üreten firma Türkiye'de bir firma. Ee, menşe ülkede Türkiye. N Taze Doğal Gıda A Ş Bursa'da üretiyormuş bu ürünü. İçinde yüzde doksan üç yer fıstığı, yüzde dört espresso, yüzde üç keçi boynuzu özü. Aslında çok ilginç bir durum. Normalde bu tip ürünlerde hep böyle katkı maddesi, mesela Nescafe tarzı full katkı maddesi atarlar. Bunda cidden öyle bir durum yok. Katkı maddesi de yok. Gerçekten espresso koymuşlar dediklerine göre ve keçi boynuzu özü var. Keçi boynuzu özü de cidden bir yani espresso tadı olmasa da o e, espressomsu tadı biraz daha belirginleştirebilir diye düşünüyorum. E, yaklaşık bir, bir seneye yakın bir son kullanım <laughs> tarihi vermişler. E, elli nokta dokuz gram yağ var. <laughs> on beş nokta yedi karbonhidrat. Kalori olarak da altı yüz otuz yedi kalori yüz gramında. Bunu bitirseniz, örnek veriyorum, bu kaç gram? iki yüz seksen. Bunu bitirseniz yani işte öyle bir iki bin kalori falan almış oluyorsunuz. Azıcık iki bin kalori. iki bin kaloricik. Güzel bir tasarım var. Benim çok hoşuma gitti. Ee, Dilara almış bunu. Bakalım. Ama tabii direkt yer. Evet, üstünde böyle bir yağ tabakası var ama bu bence çok doğal olduğu için böyle bir yağ tabakası oluşmuş. Bakalım. Karıştıracağız tabii bunu ilk başta. Evet, şimdi bakalım. Karıştırıyorum şimdi. Altta böyle bir katman oluşmuş ama bayağı yağlı. Bayağı bayağı yağlı. Şöyle bayağı bir karıştıralım. Heyecanlandım. Hiç tatmadım bunu. Hiç, ilk defa karşınıza tadıyorum. Hmm. Yani şimdi yer fıstığı çok baskın bir aroma genelde. Onun için bu tip aromalarda diğer aromaların çıkması için çok ciddi, ciddi anlamda bir savaş vermesi gerekiyor. Ben süper bir espresso tadı aldım diyemem. Çok güzel bir yer fıstığı ezmesi. Ona lafım yok.
Hafif bir espresso tadı alabiliyorsunuz. Çok belirgin değil ama. Ama dediğim gibi yer fıstığı çok baskın olduğu için yani bence benim şahsi görüşüm bu yüzde dört oranı biraz daha arttırmalı bir espresso. Yani mesela yüzde on beş falan yapsalar nasıl olur merak ediyorum. Hmm. Onun dışında güzel. Mükemmel. Ama dediğim gibi yüzde dört espresso belli ki çok yeterli değil. Ama çok başarılı bir yer fıstığı ezmesi. Bu konuda cidden lafım yok. Bu iki yüz seksen gramlık ürünün fiyatı yirmi dokuz lira. Kendi sitelerinde nutsall nokta com'da kendi sitelerinde satıyorlar. E, farklı farklı işte hurmalı bilmem ne falan filan da var. Onlar da değişik ama espressolu benim gördüğüm ender. <laughs> Abi bu sinek beni çıldırtacak. Espressolu gördüm cidden e, farklı bir ürün. Dediğim gibi e, baskın bir tadı yok ama e, güzel bir yer fıstığı ezmesi. Biraz daha oranını artırsalar daha güzel olabilir. Kısacası böyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güzel bir yaz gününden herkese selamlar. Umarım bayramınız güzel geçiyordur. Güzel vakitler geçirmeniz dileğiyle. Görüşürüz. Gelin size biraz ortamı göstereyim. Bu benim kızın ortamı. Bu da benim köpecik. Bütün kemikleri yediği için yatıp uyuyor şu an.
Tabii direkt yer fıstığı kokuyor. Ulan. Ulan.